Hayır!
Çıkma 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 çıkma. Çıkma oğlum devam et.
Devam devam devam.
Devam et.
Sen kurtarırsın.
Bas.
Adam!
Bas.
Lan! Lan!
Evet arkadaşlar.
Hayır! Aha da ikinci oldum.
Gördüğünüz gibi Yiğit araba yarışı oynuyor.
Gel lan buraya. Gel lan. Çıldıracağım bak.
Çok heyecanlı.
Oy! Hadi birinci.
Şu an ikinci, A birinci olmuş. Onun heyecanı var.
Git bas bas bas.
Hadi oğlum yapıştır.
Yapıştırıyorum baba.
Bas bas. Bas buna buna bas.
Ay. Hadi.
Git bas. Ha. Birinci.
Hadi oğlum.
Birinci.
Hadi oğlum.
Oley be! Oley! Oley be! Oley be!
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Yiğit birinciliği kazandı.
Oley be! Oley!
Sevinci.
Oley!
Aslan oğlum benim be.
Çıldıracağım!
Ben daha Lelena'nı geçemiyorum ya.
Ka- Sen kamera al şunu.
Ver bakalım ben dış sesim. Ben şimdi ben şimdi bir başka bir bölüm açıyorum.
Baba. Baba kendi adımla kendi arabanı alabilirsin. Ben izin veriyorum.
Sen izin niye veriyorsun oğlum? Ben zaten almak istesem alamıyor muyum yani?
Alabiliyorsun ki senin karakterin ve araban değil mi?
Evet.
O yüzden alabiliyorsun.
Senin karakterinle yarışsam olmaz mı?
Hmm, olur.
Tamam. Şuradan bir yol seçelim o zaman gel.
Ya, ya bunu yap. Yok.
Hangisini? Timsahlıyı mı? Yok pardon kaplumbağa mıydı? Timsah timsah.
Hayır timsah. Kaplumbağa kaplumbağa.
Sonat bunda da timsahların üstünden zıplıyorsun.
Hayır kaplumbağaları.
Ha kaplumbağaların aynen. Al sen yarış Yiğit.
Tamam karakter karakter al yani.
Çok iyi bir geçişti Yiğit. Yiğit çok iyi bir geçişti o.
Geçerim ben abi. Hadi şunu da bir geçeyim.
Adam adam.
Adamım ben lan.
Kaplumbağaların üstünden zıplaya zıplaya gidiyorsun.
O birinci.
Birinci.
İyi kattın onu sevinçli adam.
Aa birinci birinci. Aha da bir daha tutmayacağım.
Yiğit birincisin.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Yiğit her oyunda birinci olmayı başarabiliyor. Yiğit şu an 5 yaşında. 6 yaşına doğru gidiyor. 5.5'u da biraz geçti.
Birinci finish.
Yavrum benim be. Hareketlere bak hareketlere. Birinciliğin sevincim bu Yiğit Çelen.
Oley lan! İki kez birinci oldum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hayat bunun da güzel işte.
İki, iki kez birinci oldum değil mi?
Yiğit. Adamsın oğlum.
İlk kez birinci oldum.
Aynen.
Oley!
Ben daha Delil'e geçmedim. Hedef Delila. Erşen Kuru'ydu.
Yavaş.
Aa iki bunu seçmişsin. Aha lan! Bas bas! Bas lan! Oha! Dördüncü olur. Yok bu altıncı olur ya altıncı. Ee bu altıncı olur lan. Ben de bakacağım.